İbrahim abi ne var ne yok?
Güzellik valla. Sen de iyisin.
Allah'a çok şükür görüşemiyoruz bayağıdır.
Bayağı görüşmüyoruz. Düğünleri bıraktın, görüşmüyoruz.
Şükür kavuşturana burada karşılaştık.
Yani Cenab- evet.
Ben geleceğim diye mi geldin yoksa sürekli gelir misin buraya?
Ben devamlı buradayım. Alışverişi devamlı burada yaparım. Burası çok uygun.
Evet.
Çok güzel. Yani ne diyeyim.
Personel nasıl abi personel?
Personelleri çok severim. Aile Hüseyin'i, Eyüp kardeşimi, Hüseyin kardeşimi, hanım kardeşlerimi, Ceylan hepsini severim.
Şimdi Yaşar Vural ve Ali izliyorlar. Varsa şikayetini hemen söyleyelim abi.
Yaşar Vural da çok severim. O da iyi. Yo, bunları çıkartmasın.
İyi mi bunlar?
Bunlar çok güzel.
Hüseyin benim gözüme açık şey gibi göründü ama.
Yo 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 öyle görünse de onun kalbi çok temiz. Çok güzel.
Abi adamı dövecek gibi bakıyor ya.
<laughs> Hayır, bana da bazen öyle şey yapıyor da çok iyidir yani. Çok iyiler. İşine fırsat vermezler bunlar.
Abi Yo
Çok çalışırlar.
Yozgat'a Taspınar'a bir selam söyleyelim mi abi?
Yozgat'a, Taspınar'a hepsine selam söylüyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden hepsine, kardeşlerime, bilmem yani kardeşlerim hanımlarına hepsine selam söylüyorum. Köyüme, Taspınar'a, Akdağ'a, bütün o, o, burada iki tane oğlum var. İki, üç tane de gelinim var. Hepsine selam söylüyorum.
Devam ediyoruz. Ablam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Alışverişteyiz.
Alışverişteyiz, evet.
Şimdi ben her zaman markete geldiğim zaman erkekleri görüyorum alışveriş yaparken. Ama alışveriş işi bayan işidir diyorum ben.
Evet, tabii doğru.
Doğru mudur?
Doğru, bayan işi. Bayanlar da oluyor, erkekler de oluyor.
Ama erkekler,
Ama ben de ekseriyet ben kendim geliyorum.
yani ben de bir erkek olarak kalitesini bilmem. Evden listeyi aldığım zaman giderim hemen alır geçerim.
Tabii ki.
Ne fiyatına bakarım ne kalitesine bakarım.
Tabii ki. Tabii tabii.
Evde de lafı yiyoruz hanımdan.
Lafı yiyorsunuz değil mi? Evet.
O yüzden bayanların değil mi?
Ben de onun için hep kendim gelirim. Her gün gelirim bu marketi bir gezerim. Alır giderim. Taze oluyor her şeyler.
Yakın mı oturuyoruz buraya?
Yok, yedinci Viyana'da oturuyorum ben.
yediden buraya geliyorsunuz.
Buraya geliyorum tramvayla, her gün buraya geliyorum.
Maşallah. Vallahi ben kendimi pazar yerinde gibi hissettim. Şuraya bak.
Çok güzel. Her şeyleri, malları kaliteli yani, güzel.
Peki alışverişte neye önem verirsiniz? Kaliteye mi, hijyene mi, fiyata mı yoksa personelin güler yüzüne mi?
Güler yüzüne. Onlar da çok iyiler.
Çok önemli değil mi güler yüz?
Evet, tabii ki onlar öyle iyi olmasa gelmem ben de.
yedinci Viyana'dan buraya geldiğime göre tatlı dil güler yüz diyorsunuz.
Tabii. Evet, her zaman bunlarla güzel şey yapıyorum.
Memleketimiz neresidir?
Ben İzmirliyim.
Var mı buradan İzmir'e selamlar?
Selamlar gönderiyorum herkese. Bütün kardeşlerime, akrabalarıma, herkese.
İzmir'e selamlar diyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor. Eyüp kardeşim var yanımızda. Eyüpçüm hayırlı işler.
Teşekkürler abi, hoş geldin öncelikle.
Nasılsın?
Çok şükür abi, sağ duacı sen değilsin.
Allah'a çok şükür. İşlerimiz nasıl gidiyor?
Çok şükür abi, gayet iyi, gayet güzel.
Müşteri kitlemizin çoğu Avusturyalı.
Evet.
Neden abi? Niye Avusturyalılar çok tercih ediyor marketi?
Şimdi Avusturyalı müşterilerimiz genelde hani bu pazar tarzı şeyleri burada Avrupa'da görmedikleri için biz Türkler hani biraz daha bu Pazar tarzı tezgahlara falan önem verdiğimiz için daha çok hani insanların böyle yoğun olduğu, kalabalık olduğu ve bir de cana yakın insanlar arıyorlar. Muhabbet eden, cana yakın insanlar arıyorlar. Kesinlikle müşteri memnuniyetine geliyor. Bilakis Almanlar yani. Kesinlikle fiyata bakmıyor. Müşteri memnuniyetini daha çok. Güler yüzü bilakis tercih ediyorlar yani.
Röportaj yapacak Türk bulamadım sevgili izleyicilerimiz. Müşteri kitlesinin çoğu Avusturyalı. Bu da bizleri çok mutlu ediyor. Yani Türk ürünlerini, Türk meyve sebzesini onlara tanıtmak, onları evlerine kadar ulaştırmak çok güzel bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani biz sadece hizmet diyoruz. Türk olsun, yabancı olsun hiç fark etmiyor. Biz hizmete önem veriyoruz. Elimizden geldiği kadar müşterilerimize tatlı, güler yüzlü, temiz, taze, hijyenik ve e, bilakis Türklerin ve Müslümanların da tercih ettiği helal kesim ürünleri sunmaya devam ediyoruz. Yani sunmaya çalışıyoruz.
Şu anda indirimlerimiz var değil mi?
Şu anda peynir ve e, süt ve süt ürünlerinde, zeytinde, ette sürekli zaten aksiyondayız. Genelde yani her hafta aksiyonumuz var ette, peynirde, zeytinde, kuru gıda, bakliyat, meyve sebze her hafta sonu yani cuma cumartesi hemen hemen diyebilirim ki yani yarı fiyatına kadar düşürdüğümüz oluyor.
Bütün şubelerden bu.
Bütün şubelerimizde, bütün şubelerimizde.
Son olarak Aycan olarak müşterilerinize, izleyicilere bir mesajın olacak mı Eyüp'cüğüm?
Bizleri tercih eden müşterilerimize öncelikle teşekkür ediyorum. Herkesi e, dükkanımıza bekliyoruz yani. <laughs> Ahmet abi bu kadar.
Çok güzel. Sevgili izleyicilerimize, Eyüp kardeşime teşekkür ediyorum. Bu hafta yine Aycan Süpermarketlerin on beşinci Viyana şubesindeydik. Önümüzdeki hafta bakalım hangi şubedeyiz. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.